Evet arkadaşlar, ben Doktor Kaplan. Arkadaşlar bugün sırtım yandı. Allah rızası için abone olmayı unutmayın. Demiyorum tabii ki de arkadaşlar, şaka. Böyle primleri ben de sevmiyorum. Sevmediğim şeyi insanlara da yaptırmam. Öyleyse videoya geçelim. Primsiz video olduğu için lütfen like at dostum.
No, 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 no.
Evet arkadaşlar, bugün sizin için resmi kanal olacağım arkadaşlar. Artık hiçbir kanalla bağım olmayacak. Tabii ki de arkadaş kanallarla bağım olacak, arkadaşlığım olacak ama artık böyle primlerden uzaklaşacağız arkadaşlar. Böyle başka YouTuber'lardan prim kasmayacağız arkadaşlar. Böyle artık prime ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu arada yanındaki şey yazı gitti. Dur onu bir geri getireyim. Ha tamam, geri geldi. Arkadaşlar şimdi bunun üç tane aşaması var. Bu üç aşama bir video, iki video, üç video. Bu birinci videoda arkadaşlar. Şimdi iki videonun içinde zaten açıklama yapacağım. İki videoda oyun oynamayacağım. Bu iki videonun içinde resmi kanal oluruz umarım. O zaman bu açıklama bitti. Herkese bay bay.
Geliyorum yeğenim, geliyorum.
Evet arkadaşlar, daha demin bir şey, bir tane müzik çaldı. Geliyorum yeğenim geliyorum diye. Oğlum onu gerçek otlar hatırlar. Benim eski videolarımı izleyen. O kadar da eski değil de yani güzel videolarımdı. O, o seriye devam edeceğiz mi? Edeceğiz ya, edeceğiz. Oğlum harbiden yapamıyorum ya. Ama bir gün yapacağım, tamam. Size söz veriyorum arkadaşlar. Söz veriyorum. Bir ay geçmeden yapacağım arkadaşlar. Şu an kaçıncı aydayız? Evet. Eylül bitmeden arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni şeyi gelecek arkadaşlar. Size söz veriyorum. Brawl Okulu'nun yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Size söz veriyorum. Neyse arkadaşlar. Öyleyse başlayalım.
Neye başlıyoruz oğlum? Neye baş... Bu oyun videosu değil ki. Neyse yani başlayalım neye başlıyorsak.